Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Çılgın'dan Anıl. Bugün sizlerle tahta yapımı nasıl yapılır? Yani tahta yapımı diyorum arkadaşlar, çok affedersiniz. Şey nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Tahta kılıç nasıl yapılır onu göstereceğim. İlkten bize lazım olan, biz baltamızı bırakmışız, bir dakika. Buradan balta balta balta. Bunu şu yedekte dursun. Şunu alalım biz. Evet, bu zaten bitmek üzere. Hemen bir ağaç doğrayayım ben, geleyim. Evet arkadaşlar, ben kestim geldim. İki tane zaten çok olmayacak. Buraya geliyoruz, odunumuzu koyuyoruz. Şundan alıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Ondan sonra şuraya geliyoruz, iki tane. Tamam, bu yeter. Şimdi bunları alıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bundan bir tane. Bundan da böyle yapıyoruz. İstediğiniz kadar şu bundan sadece, evet. Şundan olacak. O daha demin yaptığımızdan ne kadar ondan o kadar balta. Böyle arkadaşlar, işte balta yapımında yapamayan arkadaşlarımızı gösterdim. Hemen bir kapı yapılışını da göstereyim. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle. Aynı şekilde değil. Şöyle alacağız. Şöyle hemen alalım. Bal gibi. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle bir şeyin içine koy. Evet. Ondan sonra arkadaşlar size kapı böyle yapılıyor. Şu, evet arkadaşlar. Kapı böyle oluyor. Şu gördüğünüz üzere şöyle hemen elimize alalım. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar kapı. Şu anda göstereyim. Evet, bir tane kapımız var. Şu anda gördüğünüz üzere oradan istediğiniz kadar ne kadar şey varsa ondan varsa o kadar yapabilirsiniz. Ben de bunu buraya koyayım. Çünkü benim ihtiyacım yok. Şu zehirli etten de yiyeyim. <clears throat> Böyle arkadaşlar, bunu da öğrenmiş oldunuz kapıları. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.